We are Venom.
Bu videoda Venom Endgame'in son savaşında yer alsaydı Tony Stark'ı kurtarabilir miydi sorusu üzerinden merak edilen birkaç farklı konuyu ele alacağım. Mesela Venom ölüleri diriltebilir mi, sonsuzluk taşlarını kullanabilir mi ve kozmik hasarı iyileştirir mi gibi belli başlı detayları da açıklamak istiyorum. Özellikle simbiyot kostümü kullanan Iron Man varyantları ortaya çıkacağı için simbiyotların sonsuzluk taşlarıyla nasıl bir bağ kuracağını da konuşmamız lazım. Ancak videoya başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk olarak Venom'un sonsuzluk taşlarını kullanıp kullanmayacağı hakkındaki soruyu açıklamamız lazım. Biliyorsunuz ki çizgi romanlarda sonsuzluk taşlarını herkes kullanabiliyordu. Yani sıradan ve ölümlü insanlar bile taşları tutabiliyorlardı. Ancak sinematik evrende taşları kullanabilmek için ölümsüz ve kozmik bir varlık olmak son derece önemliydi. Aksi takdirde Hulk gibi gamma enerjisiyle beslenen bir karakterin bile bu kozmik güce dayanamadığını ve yanarak parçalandığını göstermişlerdi. Venom ve simbiyotlar potansiyel olarak milyarlarca yıl boyunca yaşayabiliyorlardı. Hatta bir tane çizgi romanda Venom evrendeki tüm canlılarla birleşmiş ve onların yaşlanmasını engellemişti. Yani Thanos ve hatta Eternals'a göre bile Venom'un ölümsüzlüğü çok daha uzun yıllar sürebiliyordu. Sonuç olarak Venom hem ölümsüz hem de kozmik bir varlık olarak sonsuzluk taşlarını kaldırabilecek potansiyele sahipti. Ancak taşların tüm gücünü aynı anda kullandığında hasar alma ihtimali hala çok yüksek. Sonuçta Thanos ve hatta Ur metalinden yapılmış olan eldiveni bile taşların tüm gücüne dayanamamış ve parçalanmıştı. Venom'un da yanabileceğini ve hasar alabileceğini düşünecek olursak taşları aynı anda kullanması durumunda gerçekten de ölebileceğini belirtmek gerekiyor. Muhtemelen videoyu açarken tabii ki kullanabilir diye açtınız ama bu neredeyse imkansız. MCU'ya göre konuşacak olursak sonsuzluk taşlarını kullanmanız durumunda zarar görmeyeceğiniz sadece iki tane materyal var. Adamantium ve Vibranium metali. Adamantium metali daha önce bir göksel varlığın elinde kullanılmıştı ve güç taşının sahip olduğu tüm enerjiye dayanabilmişti. Vibranium metali ise her türlü enerjiyi absorbe edebildiği için sonsuzluk taşlarından gelen kozmik radyasyona dayanabiliyor ve hatta ölümlü insanların bile dilediği gibi taşları kullanmasını sağlıyordu. Yani Eric Killmonger ya da Kaptan Carter gibi karakterler bile sonsuzluk taşlarını kullanabiliyorlardı. Eğer ki Infinity War filminde Thanos'un eldiveni Uru metali yerine Vibranium'dan yapılmış olsaydı kolu çürümeyecek ve eldiven asla zarar görmeyecekti. Ayrıca Thanos'un eldiveninde Thor'un silahlarındaki gibi bir büyü kullanılmadığı için sıradan bir metalden tek farkı daha dayanıklı olmasıydı. Yani sizin anlayacağınız Wakandalılar bu kadar bencil olmasaydı Stark ve Avengers ekibi Vibranium'dan yapılmış olan bir eldiveni kullanıp bu savaştan hiçbir şekilde zarar görmezlerdi. Burada demek istediğim şey şu, enerji emebilen ve bu enerjiyi kullanıcısına yansıtmayan herhangi bir metal sonsuzluk taşlarından alınan hasarı tamamen yok edebilir. Infinity Ultron'un hiçbir şekilde taşların güçlerinden etkilenmiyor olmasının sebebi de aslında buydu.
Peki bu durumun simbiyotlarla ne ilgisi vardı? Hatırlarsanız MCU'nun gelecek yapımlarında Tom Cruise tarafından canlandırılmasını beklediğimiz bir Superior Iron Man karakteri vardı. Ve bu karakterin üzerinde 3 tane sonsuzluk taşı olacağı yazıyordu. Superior Iron Man'in zırhı ise hepinizin bileceği üzere bir simbiyotikten yapılmıştı. Ancak bu sıradan bir simbiyotik değildi. Metal alaşımla güçlendirilmiş ve Iron Man'e istediği silahları oluşturabilecek yapıya sahipti. Yani Superior Iron Man'in kullandığı simbiyotiğin Venom'a göre çok daha güçlü ve dayanıklı olduğunu belirtmekte fayda var. MCU'ya göre konuşacak olursak taşları kullanan varlığın sadece ölümsüz olması yetmeyecektir. Aynı zamanda son derece dayanıklı olması lazım, yoksa parçalarına ayrılabilir. Thanos bile zarar görüyorsa Venom'un bu kozmik hasardan zarar görmeme ihtimali olamaz. Yani Venom ve Tony Stark birleşmiş olsaydı bile taşları kullandıklarında çok büyük bir hasar alacaklardı. Şimdi bu noktada ikinci konumuza geçelim. Venom Tony Stark'ı iyileştirebilir miydi? Venom sonsuzluk taşlarını kullanması durumunda hasar alacak olsa da kesinlikle ölmeyecektir. Sadece onu zayıf düşürecek ancak hemen devamında Stark'ın aldığı hasarı tedavi edecekti. Normalde kozmik bir hasar aldığı için Stark'ın tedavi edilmesi dünya şartlarında neredeyse imkansız olurdu. Ancak Venom'un da bir kozmik varlık olduğunu düşünecek olursak bu hasarı tamamen iyileştirmesi belki de birkaç saniye sürerdi. Aslında bu noktada sadece Venom'un iyileşme ihtimalinden bahsetmemize gerek bile yok. Mjolnir'in üzerindeki büyü sayesinde Iron Man Mjolnir'i kaldırmaya layık olsaydı saniyeler içinde iyileşebilirdi. Thor bile Stormbreaker'a sahip olana kadar neredeyse ölüyordu. Dakikalar boyunca o kadar yoğun radyasyon aldığı halde sadece saniyeler içinde iyileşmişti. Yani büyü ve kozmik enerji Stark'ı kolay bir şekilde kurtarabilirdi. Üçüncü ve son olarak da ölmüş olan biri simbiyotlar tarafından iyileştirilebilir mi sorusu olmuştu. Şimdi Venom The Last Dance filmini izleyenler bu soruya muhtemelen evet cevabını verecekler. Sonuçta ilk Venom filminde Eddie Brock gerçekten ölmek üzereydi ve Venom sayesinde kurtulmuştu. Ancak Eddie Brock tam anlamıyla ölmüş sayılmazdı. Kalbi durdu ve tam anlamıyla ruhunu kaybetmedi. Sonuç olarak Venom sayesinde tedavi edilmiş ve hayata dönmüştü. Bu sahnede Tony Stark kalbi durmadan hemen önce Venom'la birleşseydi ruhunu kaybetmeden iyileşme şansı olurdu. Ancak tam anlamıyla ölmüş ve hiçbir organı çalışmayan bir insanın geri dönme şansı yok dostlar. Kodeks dediğimiz yapı sadece ölmek üzere olan kişiler iyileştirildiğinde ortaya çıkıyordu. Çünkü simbiyot birleştiği kişiye kendi gücünden veriyor. Ancak ölmüş olan biriyle simbiyotik bağ kurulamaz ve ölmüş biriyle simbiyotik bağ kurulamayacağı için tedavi etmek ya da hayata döndürmek neredeyse imkansızdır.
Venom Eddie Brock'un vücudunda yaşayabildiği için güçleniyor ve kendini büyütebiliyordu. Ancak simbiyotlar birleştikleri kişinin içinde onun yaşam gücüyle beslenmezse hiçbir şey yapamazlar. Sonuç olarak simbiyotlar tam anlamıyla ölmüş birini asla hayata döndüremezler. Yani evet, Endgame'in sonunda herhangi bir simbiyot Tony Stark'ı kurtarabilirdi çünkü Tony taşları kullandıktan sonra bile bir süre kadar hayatta kalmıştı. Ama ölmüş olsaydı işte o zaman kurtulma ihtimali asla mümkün olmazdı. Zaten Endgame'in sonunda asıl mesele Stark'ı kullanmak olsaydı Strange bunu yapabilirdi. Hepinizin fark edebileceği üzere Doktor Strange Tony'nin ölmesine bilerek müsaade etti. Çoklu evren filmleri tam anlamıyla ortaya çıktığında Superior Iron Man varyantını mutlaka göreceğiz dostlar. Hatta yaşlı Kaptan Amerika'yı bile geri getiriyorlar ve ikisi arasında bir karşılaşma izleyeceğiz.
No. No, I don't think I will.
Hatta simbiyotların sonsuzluk taşlarını kullanma imkanı sunduğunu da gösterecekler. Bu yüzden bir açıklama videosu çekmeye gerek yoktu. Yani birkaç yıl sonra zaten bunu göreceğiz. Ama yine de simbiyotlar ölüleri diriltebilir mi sorusu için bence en güzel örnek buydu. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.